Yozgat Halk Eğitim Merkezi bünyesinde usta öğreticiler ve kursiyerler, depremzedelere ulaştırılmak amacıyla su geçirmez uyku tulumu dikiliyor.
Burada diğer arkadaşlarımızla Yozgat Halk Eğitim Merkezi olaraktan deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza uyku tulumu dikiyoruz. Daha önce de Covid döneminde maske dikmiştik Yozgat Halk Eğitim Merkezi olaraktan. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıp onlara bu zor günlerinde destek olmaya çalışıyoruz.
Yapıyorsunuz burada?
Biz burada oradaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için uyku tulumu dikiyoruz. Öncelikle bütün Türkiye'nin başı sağ olsun ve çok geçmiş olsun. Yozgat Halk Eğitim Merkezi olarak usta öğreticiler ve de gönüllü öğrencilerimizle oradaki çadırda kalan vatandaşlarımız için uyku tulumu dikiyoruz. Yani her şekilde onların yanındayız. Biz onların kardeşleri olarak onları destekliyoruz, onların yanındayız. Her ihtiyaçlarını da elimizden geldiğince gidereceğiz. Bilsinler, bizi hissetsinler. Biz burada onların bütün her türlü ihtiyaçlarını gidermek için elimizden geleni yapıyoruz. Birazcık da olsa ısınmaları için onlara uyku tulumu dikiyoruz burada.
Adım Halk Eğitim kursu öğrencilerindenim, kursiyerim. Depremzede arkadaşlarımıza uyku tulumu dikiyoruz. Onun için yardıma geldim.
Öncelikle yaşadığımız bu deprem felaketinden dolayı tüm milletimize geçmiş olsun diyorum. Rahmete kavuşanlara Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Şu anda da depremzede olan kardeşlerimiz bunların yaralarını hep birlikte sarmak. Bu kapsamda millet olarak zaten üzerimize düşen her türlü görevi ifa etme noktasında Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ve bakanlığımızla eşgüdüm içerisinde halk eğitim merkezlerimizde oradaki vatandaşlarımız için uyku tulumu üretimi yapılıyor. Uyku tulumları çok özellikli bir malzeme üzerinden gerçekleştiriliyor, dikimi yapılıyor. Buradaki usta öğreticilerimiz, öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz hep beraber koordinasyon içerisinde uyku tulumlarını çeşitli bedenler uygun şekilde burada üretimi gerçekleştiriliyor. İnşallah depremzede kardeşlerimize hep beraber toplu halde üretilen uyku tulumları gönderilecek.
Kaç tane?
Mez kumaş hocam. Yani içinde keçe var zaten. Çift kat. Bayağı sıcak.